Yağdı yağacak derken sonunda iki bin yirmi ikinin ve mevsimin ilk karı Elazığ'da etkisini gösterdi.
Çok güzel oldu. Kar berekettir, kar rahmettir.
Valla kar özlemiştik inşallah, bayağı bu son birkaç senedir kuraklık devam ediyordu. İnşallah bu kar, bu yağış bir bereket getirir.
Özlem vardı zaten. Beklenen bir şeydi ama az oldu. İnşallah bundan sonra daha fazlası yağar da bu tarım alanında daha sağlıklı bir şeyler olur. O açıdan biz düşünüyoruz.
Ee, inşallah devam eder. Allah bu bereketi bütün ülkemize de versin inşallah.
Ve beklenen kar Elazığ'a geldi. Sabah saatlerinden itibaren mevsimin ilk karı Elazığ merkezde etkili olmaya başladı. Vatandaşlar da hasretle kaldığı karın tadını çıkarmaya başladı.
Valla doğuda zaten daha önceden yağıyordu. Burada yağması iyi oldu ya. Ee, kuraklık tarafından yani iyi oldu yani. Her taraf kurumuştu gitmişti, iyi oldu.
Konya'da yaşıyorum. İki buçuk senedir Elazığ'a gelmedim. Geldiğim gün kar da geldi.
Bereketiyle mi geldi?
Abi kesinlikle benim ayağım çok bereketlidir.
O zaman biraz daha burada kalın. Böyle Elazığ tam bir kara doysun.
Çarşambaya kadar buradayım, değerlendirin.
Kar etkili olmaz. Ufak ufak yağıyor. Ee, etkili olmaz.
Özlemiş miydik karı?
Tabii ki özledik. Yıllardır bunun özlemini çekiyoruz Elazığ olarak. Çünkü hiç kar yağmamış kaç yıldır.
Onun için sularımız çekiliyor. Karın yağması büyük bir nimettir.
Bereketiyle gelsin o zaman.
İnşallah.
Çok mutluyum. Çok güzel.
Özlemiş miydik karı?
Tabii ki gecikti bile. Bayağı gecikti hem de.
Bekliyorduk.
Kar, kar yağdı ama huzur yok.
Ee, bu arada az evvel uçaktan indim. Ankara'dan geldim, misafirim. <laughs> Günlük güneşlikti orası. Ama Elazığ'ı daha önceden biliyorum. Kar yakışıyor. Özellikle manzara için Harput'a gitmelisiniz. Bu güzel bir şehir. Kar da yakışıyor bir şehir.
Elazığ'ı beyazlar içinde görmek isteyen Elazığlıların tek temennisi karın uzun süreli lapa lapa yağması.
Vallahi e, ilk kar yağdı ama <laughs> yani çok az yağdı. Keşke daha çok yağsaydı. Ben zaten Erzincan'a gidiyorum. Orada bir metre kar var. Ama Elazığlılar için <laughs> sevindiler. Güzel oldu yani.
Cenab-ı Hak lütfetti. Allah bize merhamet etti.
Hamdolsun, berekettir, bolluktur, inşallah iyi olur.
Elazığ
Bu şekilde değil. Bembeyazı özlemiştik.
Lapa lapa istiyorsunuz.
E, aynen.
Özledim. Özledim. Dayandık.
Çok ama bu tutmaz, tahmin etmiyorum. Özlem.
Etkili olur mu ileriki süreçte?
Elazığ'da eski kar yok ya. Yani arar olduk. Çocuklar da dayı arar olduk.
Evet, yakışıyor. Çok yakışıyor.
Mutlu oldunuz mu?
Evet, çok da mutlu olduk. Evet.
Evet. Ya mutluyuz ama çok sulu. Öyle.
Ve beyazlar içinde henüz görmedik Elazığ'ı.
Yok, görmedik ya. Görsek aslında güzel olur.
Evet, çok iyi ama çok fazla sulu yağıyor.
Merhaba. Elazığ mevsiminde karı yağmaya başladı. Neler söylemek istersiniz? Mutlu muyuz?
Çok mutluyuz.
Karın yağmasına en çok sevinenler şüphesiz çocuklar ve gençler.
Yani çok güzel, çok e, çok da iyi hissediyoruz.
E, Kar tutsaydı daha güzel olur diyorum, şey oynamak için falan.
Mutluyuz.
Mutluyuz abla.
on yıl sonra yine kar yağdı.
Evet abla, özlemiştim ben çok. Yani e, inşallah yağmaya devam eder.
İnşallah tutar, okullar tatil olur. Evet, okullar tatil olsun.
Çok özledik hocam. İnşallah tatil olur.
Tutmaz diye düşünüyorum ben sadece.
Mutlu olduk mu böyle yağdığını görünce Elazığ'a?
Okullar tatil olsun. <laughs>